Merhaba arkadaşlar, size harika bir sürprizim var. Yeni yol arkadaşımız belli oldu. Biliyorsunuz son 7 senedir Toyota ile beraber Türkiye'nin her yerini gezdik. Size çok güzel içerikler yaptım. Yarışlara gittik, parkur testlerine gittik ama 2 ay önce o birlikteliği sonlandırmıştık ve şimdi yeni bir macera zamanı, yeni bir birliktelik zamanı ve yeni yol arkadaşımız tam arkamda arkadaşlar. Evet, bu biraz daha elektrikli. Bu arkadaş biraz daha doğa dostu ve dünyanın bir numaralı elektrikli otomotiv firması kendisi arkadaşlar ve karşınızda BYD. Evet, bundan sonraki maceralarımız yeni BYD araçlarla olacak arkadaşlar. Evet, ilk etapta ATTO 3 ile beraber şöyle bir Marmaris'e gideceğiz, oradan İDA'ya gideceğiz, oradan başka başka yerlere gideceğiz ama 2026'da biraz daha şekillenecek. Yani ilk etapta bu arkadaş da elektrikli araç nasıl kullanılır beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, en son ben bir Çeşme'ye gidip geldim. O Çeşme'ye gittiğim zaman bir sürü şeyi öğrenmiş oldum aslında. Çünkü evet, normal arabayla gitmekten biraz daha farklı. Gittiğiniz yerlerde şarj etmeniz gerekiyor. Ona da biraz alışmanız gerekiyor. Bunları nasıl değerlendireceğiz peki? Ben gittiğim yerde mesela Marmaris'e giderken Susurluk'ta mola verdiğim zaman belki size canlı yayın açacağım. Evet, aracın içinden canlı yayın yapabileceğiz yeni sistemimizde. Ve orada size gideceğimiz yarışlarla ilgili bilgiler vereceğim. Ya da aracın içinde belki podcast çekeceğiz. Evet, çünkü araç çok sessiz. Yani hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Bir iki kamera koyup oraya belki güzel bir podcast sistemi yapacağız. Orada bazı konuklarımız olacak yine antrenmanlara giderken. Ve 2026'da BYD ile Türkiye'nin her yerini karış karış gezeceğiz. Yarış takvimini biliyorsunuz arkadaşlar. Orada asla durma burada diye bir ibare vardır hep. Orası artık asla durma BYD ile burada olacak. Çünkü bundan sonra her yarışa, her parkur testine BYD ile beraber harika bir şekilde, sessiz bir şekilde, doğa dostu bir şekilde gidiyor olacağız. Size aracın içini birazcık göstereceğim ama dediğim gibi ileriki zamanlarda yolculuk sırasında çok daha detaylı bir şekilde incelemelerimizi yapacağız. Sizin de bu birliktelikle ilgili, bu araçlarla ilgili yorumlarınız varsa mutlaka aşağı yazın. Bekliyorum. Sizin öneriniz çok önemli çünkü dediğim gibi her şeyi beraber öğreneceğiz. Daha doğrusu ben sizden öğreneceğim. Aranızda elektrikli araç kullanan mutlaka vardır. Ben ilk defa kullanıyor olacağım. Neyse, çok fazla lafı uzatmayayım. Şöyle içini biraz göstereyim size. Sonrasında yolculuk başlıyor. Evet. Her şeyden önce arkadaşlar, ortam çok rahat. Gerçekten böyle bir uzay aracında gibi hissediyorsunuz kendinizi. Şuraları falan böyle biraz da bunun güzelliği, ATTO 3'ü biraz sportif tasarlamışlar arkadaşlar. Şu bölümler falan böyle kaslarımız gibi, yani kas görüntüsü var buralarda. İşte ne bileyim, Şunlar dumbbell gibi yapılmış. Onlardan esinlenilmiş. İçerisi şimdi karanlık olduğu zaman daha güzel belli oluyor. Şuralarda ışıklar falan var böyle. Yani içerinin ışıklarını istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ben tabii kırmızı yapacağım. Kırmızı yaptım onu. Şöyle bir alet var. Evet, bu ekran çok güzel arkadaşlar. Şarj için durdunuz mesela, P'yi aldınız. Tak buraya basıyorsunuz. YouTube açılıyor. Buradan merhaba arkadaşlar diye direkt izleyebiliyorsunuz. Ama sürüş sırasındayken bunu izletmiyor tabii ki güvenlik açısından. O çok önemli. Ve şöyle de bir güzelliği var. Mesela burada bir tuşa basıyorsunuz. Bunu dik şekilde de kullanabiliyorsunuz. Buna ileride Instagram'da yüklenebiliyor. Ne bileyim WhatsApp yüklenebiliyor. Yani bu aslında bir Android tablet. Buraya bir sürü içerik koyabiliyorsunuz ki onları da koyacağım ben. Yani bu yolculuk sırasında dediğim gibi o bekleme alanlarında çok güzel bir şekilde bunu kullanacağız arkadaşlar. Onun dışında vites kolu da süper arkadaşlar. Burada evet, burada dokunmatik ekranlar var ama burada tuşlar da var. Yani klimayı falan buradan çok rahat ayarlayabiliyorsunuz. Sensörleri buradan ayarlayabiliyorsunuz ya da işte camın ısısını, yani o buğulanmayı önleyici, bak bastım şu anda hemen onu açtı. Modları falan buradan değiştirebiliyorsunuz. Şunu tekrar yan yapalım. Tam burada bir tane daha ekran var. Bunda da kaç kilometreniz kaldı, yüzde kaç enerjidesiniz, hızınız falan hepsini buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve kapı kolları da bir değişik. Bakın şurası kapı kolu. Böyle direkt açılıyor. Ve kapı kolunun hemen altında şöyle bir gitar da var. Direkt o genç işi yapmışlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar araç çok sessiz. Bunun için de şöyle güzel güzel içerikler yapacağız. Evet, biraz önce söylediğim gibi canlı yayınlar bile yapacağım. Ama dururken tabii ki güvenlik en önemli şey arkadaşlar. Bir de üst tavan var. Üst tavan efsane. Yani aracın neredeyse üstü komple açılıyor arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, yeni canavarla yepyeni yollar için hazırız arkadaşlar. Dediğim gibi ilk hedef Marmaris olacak. Ondan sonra İDE'ye gideceğiz. Sonra belki Adana'ya gideriz daha sonrasında. Ama bunların hepsini bu BYD elektrikli aracımızla, yeni ATTO 3 ile beraber yapacağız.
Bununla ilgili sormak istedikleriniz varsa şimdi sorun. Yol sırasında onları da cevaplarım. Öyle de güzel olur. O canlı yayında belki de ayrı bir video çekerim onunla ilgili. Ama sorun, bol bol bir şeyler yazın aşağıya arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz de benim için çok önemli biliyorsunuz. Ama bugünlük bu kadar. Bu arada gördünüz mü? Hiç ses yok. Mis gibi. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.